Rabbena galebet aleyna şikvetuna ve kunna kavmen dallin. Ya Rabbi bize şikvetimiz, yani parazit duygularımız, arsızlığımız, azgınlığımız, kötülüğümüz bize baskın geldi. Ve biz o yüzden dalalette kaldık. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ. قَالَ اخْسَئُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Cenab-ı Hak onlara sinin dedi. Susun, sinin, benimle konuşmayın. İnnehu kâne ferîkun min ibâdî yekûlûne rabbenâ âmennâ faghfir lenâ varhamnâ ve ente hayrur rahimîn. Kullarımdan bazıları vardı, bana dönüp Ya Rabbi sana iman ettik diyorlardı. Bizi bağışla diye yalvarıyorlardı. Bizi esirge diye yalvarıyorlardı. Ey merhametlerin, mağfiret edenlerin en mağfiretlisi! Siz ne yaptınız? فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا. Onlarla dalga geçtiniz. Onları aşağıladınız. Onları küçük düşürdünüz. Hani siz harekete geçemiyordunuz? Hani kötülüğünüz size baskın gelmişti? Siz iyiliği istiyordunuz da karşı karşı üzerinize üzerinize gelen kötülükle baş edemiyordunuz. Bak burada öyle demiyorsunuz. Hazır iyiliğe yönelmiş olanları bile aşağılayıp küçümsüyorsunuz. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا. Onları küçük gördünüz, alay ettiniz onlarla. حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. Onlarla alay ede ede beni unuttunuz. Onlarla dalga geçe geçe وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. Onların üzerine güle güle bir hayat geçirdiniz. İnni cezeytuhumul yevme bima sabaru ennehum humul faizun. Bugün ben onları size karşı sabrettikleri için kazananlar olarak kurtuluşa erdirdim. Sonuç, ebedi gelecek ve mutluluk onların oldu. Aynı yaratılıştaydınız. Onlar hem kendi yaratılışlarındaki kırılganlıklarla mücadele ettiler, hem sizin alay etmenizle, küçük görmeniz ile, onların üzerine gülmeniz ile sizinle de mücadele ettiler, size karşı da mukavemet ettiler, istikamet üzere kalmaya çalıştılar. Aynı yaratılıştaydınız. Sizin yaratılışınız neyse onların da yaratılışı aynı. Allah iyilerin örneğini bunların önüne koydu. Onlarla dalga geçişlerini, küçük görmelerini, aşağılamalarını yüzlerine vurdu. Biz iyi olmayı çok istedik ama Ortamdaki kötülüğün baskın hali içimizdeki kırılganlıklarla eşleşti. Bu kıskaçtan çıkamadık, kurtulamadık. O kadar çok iyi olasımız vardı ki başaramadık. Yalanını Cenab-ı Hak yüzlerine vurdu. Hadi oradan dercesine. Hadi oradandan daha beter. Bazı müfessirler dediler ki cehennemliklerin yaşadığı en ağır azap İhsa'u'dan sonra geldi. Çünkü İhsa'u'ya kadar bir şekilde cehennemden sesler yükselirdi. Bir şekilde yandım, aman ya Rabbi bir kere daha ne olur bir şekilde yalvarırlardı, sesleri çıkardı. En son Allah bunlara İhsa'u fiha sinin emri gelince sindiler. Bir daha hiç sesleri çıkmadı. Ebedi sessizlik. Siz misiniz dünyada benim kullarımla alay eden? Siz misiniz dünyada bana yönelip ibadet eden, Rabbini tanıyan, onu sevip sayan, onun haram dediği şeylerden uzak duran? Niye içmiyorsun abi? Günah diye mi içmiyorsun? Diye dalga geçen sizler değil miydiniz? Küçük gören sizler değil miydiniz? Gericilikle, yobazlıkla yaftalayan sizler değil miydiniz? Hayatın bir sahibi yokmuşçasına uçsuz bucaksız, özgürce yaşanması gerektiğini söyleyen, var eden kudrete meydan okuyan sizler değil miydiniz? Hayatta sorumlu davranmaya çalışanları küçük gören sizler değil miydiniz? Allah'ın emriyle üzerine aldığı tesettürü, kıyafeti uzaktan uzağa gözleriyle aşağılayan, küçük gören, karikatürize edip basitleştiren sizler değil miydiniz? Allah'ın emri dolayısıyla onun günah saydığı bir biçimde eğlenmekten uzak duranları yobaz diye aşağılayıp uzaktan uzağa gıybetini eden, şahsiyetini, haysiyetini lekelemeye çalışan sizler değil miydiniz? Yetinmeyip Allah'la iyi ilişkisi olan herkese amansız düşmanlıklar sergileyen şeytanlarla beraber oldunuz. Kendinizle yenişememek şöyle dursun, amansız düşmanlara dönüştünüz. Hani kendinizle var olan bütün iyiliğinizle iyi olmaya güya çalışıyordunuz? Tam tersi karşı cepheye geçtiniz. Var olan gücünüzü de kötülüğün yanına eklediniz. Şimdi konuşmayın.
Sinin. Azabın büyüğü indi cehennemliklerin üzerine. Çünkü Allah böyle susun diyen öğretmen gibi değil. Susun, öğretmen susun dese de çocuklar konuşabilir. Çünkü öğretmenin sese hükmedesi yok. Öğretmenin dudaklara, gırtlağa hükmedesi yok. Çocuğa sadece gönüllü olarak susmasını bekleyebilir. Allah sus dedi mi, o kişideki her şey bu buyruğu karşılıyor. Ses çıkaran organı da, sesin kendisi de, hepsi bu buyruğa boyun eğiyor. Sen istesen de artık ses çıkaramıyorsun. وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا. Mesela Allah'ın huzurunda toplanılmış ses, Cenab-ı Hak diyor ki ses Allah'a saygıyla çekildi. Artık hiçbir şey duyamazsın. Herkes orada. Normalde kalabalık. Yani nerede kalabalık orada gürültü olması lazım. Herkes orada. Gürültüden geçilmemesi lazım. Herkes orada ama ses Cenab-ı Hakk'a saygısıyla ortamdan çekilince hiçbir şey duyamazsın dedi Cenab-ı Hak. فَلَا تَسْمَعُ اِلَّا هَمْسًا. Her şey Cenab-ı Hakk'ın boyunduruğu altındadır. Her şey bir şeydir ve Cenab-ı Hakk'a karşı duyarlıdır. Nasıl Allah ateşe İbrahim'e serinlik ol dedi, esenlik ol dedi. وَقُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e esenlik ol, serinlik ol. Ateş, her şeye hükmeden, her şeyi bilen kudrete karşı duyarlı. Biz bile bir şeylerini öğrenince etkili olmaya başlıyoruz. Bilgi güçtür diyorlar ya. Allah her şeyi bildiği için her şeyin gücüne sahiptir. Susun deyince onlara susar mısınız gibi bir şey değil bu. Her şeyleriyle susturdu. Ses çıkardıkları organlarıyla, sesin kendisiyle, her şeyle ortamdan ses imkansız hale geldi. Ve anladılar ki sevâun aleyna acezi'na em sabarna mâ lenâ min mahîs. Biz bağırsak da çağırsak da, sessiz olup efendi efendi dursak da bizim burada bir kurtuluşumuz yok. Ebedi, kalıcı, sonsuz, acı dolu bir gerçeklikten bahsediyoruz.